Akşemseddin Hazretlerinin tüyler ürperten inanılmaz hayat hikayesi. İstanbul'un fethinde önemli bir rol oynayan o gizemli zat. Allah'a olan muazzam yakınlığı ve aşkıyla da insanlara örnek olan gönül sultanı. Fatih Sultan Mehmet Han'ın manevi komutanı. Yüzyıllar öncesinden mikrobu keşfedip tıp ilmine ışık tutan sırlı alim. Sultanların akıl hocası, gönüllerin sultanı olan Akşemseddin Hazretleri. Devrinin en iyi hekimi olan Akşemseddin'in mikrobu keşfeden ilk bilim adamı olmakla beraber Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve İstanbul'un manevi fatihi olarak anılmaktadır. Akşemseddin'in Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük rolü vardı. Fatih Sultan Mehmet'in "O benim hocamdır, şehrin manevi fatihidir" dediği büyük alim, fetihten sonra Ayasofya'da kılınan cuma namazında ilk hutbeyi okudu. İstanbul'un fethinin manevi mimarı olan Akşemseddin Hazretleri, hayatıyla hala günümüze ışık tutmaya devam etmektedir. Hayatı. Akşemseddin Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet'in hocası, mutasavvıf, alim, doktor ve şairdir. Asıl ismi Muhammed Şemseddin bin Hamza olan Akşemseddin Hazretleri veya diğer ismiyle Akşeyh Hazretleri 1390 yılında günümüzde Suriye sınırları içinde yer alan Şam'da doğdu. Avarifül Marif, yani yüksek bilgilerin derinlikleri anlamında olan eserinin sahibi Şeyh Şehabettin Sühreverdi'nin 1234 yılında yaşamış olan torunlarından Şeyh Hamza'nın oğludur. Baba tarafından soyu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a kadar uzanır. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i hıfzeden Akşemseddin Hazretleri 7 yaşında ailesiyle Anadolu'ya gelip Samsun'un Kavak ilçesine yerleşti. Alim olan babası Şeyh Şerafettin Hamza'nın vefatının ardından dini ilimlerin yanında tıp eğitimi aldı. Bu dönemde bir medresede müderris olabilmek için sarf, nahiv, mantık, menai, belagat, ilmi usul, fıkıh, akaid ve hikmet gibi ilimleri bilmek ve icazet almak gerekmektedir. Pek çok kişinin uzun yıllarda tamamlayabildiği bu eğitimi Akşemseddin Hazretleri çok kısa bir sürede tamamladığı bilinmektedir.
Akşemseddin Hazretlerinin yetiştirdiği talebelerin fazlalığından ve yüzünün sakalının beyazlığı dolayısıyla ve de zamanında beyaz elbise giyme alışkanlığı olduğu için kendisine Akşemseddin lakabı verilmiştir. Akşemseddin Hazretlerinin 7 oğlu olmuştur. Bunlardan küçük oğlu Hamdullah Hamdi, astronomi, astroloji ve müzik alanında iyi derecede bilgi sahibi olup, aynı zamanda devrin önde gelen şairleri arasında da yer almıştır. Kısa sürede Osmancık Medresesi'nde müderris olan Akşemseddin Hazretleri, tasavvuf yolunda yükselmek için İran, Şam ve Bağdat'ı dolaştı. Daha sonra Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin yanına gitmeye karar verdi. Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin yanında kaldığı süre içinde tasavvufun inceliklerini öğrenen Akşemseddin, icazetini aldıktan sonra Beypazarı'na yerleşti. Bir süre burada kalan Akşemseddin Hazretleri daha sonra Göynük'e gitti. Fatih Sultan Mehmet ve Akşemseddin Hazretleri. Fatih Sultan Mehmet'le küçük yaşlarda tanışan Akşemseddin Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet tahta çıktıktan sonra onun akıl hocalığını yapmaya devam etti. İstanbul'un fethinden önce iki defa Fatih'in yanına Edirne'ye giden Akşemseddin Hazretleri, içlerinde 2. Murat'ın kazaskeri Çandarlıoğlu Süleyman Çelebi'yi ve Fatih Sultan Mehmet'in kızlarından birinin de bulunduğu pek çok önemli kişilerin tedavisi olmayan hastalıklarının çözüm yollarını buldu ve tedavisi bilinmeyen pek çok hastalığı tedavi etti. Akşemseddin ve mikrobun keşfi. Akşemseddin'in İslami ilimlere vakıf olmasının yanında, zamanın bilgilerine aşina çok iyi bir tıp doktoru olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda tıp konusunda zamanının en önemli bir eseri olan Maddetül Hayat adlı eseri yazmıştır. Tabibi Ebdan, yani beden doktoru olduğu, devrinin en iyi doktoru sıfatıyla da şöhret kazandığı ve tıbba dair eserleri bulunduğu belirtilen Akşemseddin Hazretleri, tıp tarihinde ilk defa mikrop meselesini ortaya attı. Hastalıkların mikrop yoluyla bulaştığı fikrini öne süren alimin, bu alanda kesin bilgiler veren Fracastor adlı İtalyan hekimden en az 100 yıl önce bu konuya ilk temas eden doktor olduğu kabul edilir. Hastalıkların teşhisini yanılmadan koyar, ilacını da bizzat kendisi hazırlardı.
Bitkiler üzerinde geniş araştırmaları vardı. Akşemseddin Hazretleri, o yıllarda binlerce kişinin ölümüne sebep olan bulaşıcı salgın hastalıklarla da yakından ilgilenmişti. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, ölümden başka her derdin devası vardır sözleri kendisine rehberlik etmekteydi. Hastalığın tedavisi hiç şüphesiz hangi yollarla bulaşıp yayıldığının tespitine bağlıdır diye düşünmekteydi. Akşemseddin Hazretleri bu konuda araştırmalar yaptı. Sonunda Maddetül Hayat adlı eserinde şu neticeye vardı. Hastalıkların insanlarda teker teker ortaya çıktığını sanmak hatalıdır. Hastalık, insandan insana bulaşmak suretiyle geçer. Bu bulaşma, gözle görülmeyecek kadar küçük fakat canlı tohumlar vasıtasıyla olur. Bu ifadeleriyle Akşemseddin, mikrobun tarifini yapmış, her türlü hastalığı gözle görülemeyecek kadar küçük canlıların meydana getirdiğini, dünyada ilk defa ileri sürmüş oluyordu. Mikroskobun 17. yüzyılın yarısından sonra keşfedildiği hatırlanırsa, Akşemseddin Hazretlerinin bu fikirlerinin değeri daha iyi anlaşılır. İsmail Hami Danişment, Tarihi Hakikatler adlı eserinde bu hususta şunları söyler. Akşemseddin'in mikroplar hakkındaki izahatı bir nazariye değil, tecrübeye dayanan bir keşif mahiyetindedir. Maddetül Hayat adlı tıbbi eserinde hastalıkların vücuda giren bir takım görünmeyen tohumlardan hasıl olduğunu, kuluçka devirleriyle, yani vücuda girişlerinden hastalığın meydana çıkışına kadar geçen süreleriyle beraber tespit ve izah ederek bakteriyoloji ilminin esaslarını kurmuştur. Bu kuluçka devrelerini tespit edebilmek için tecrübeli ve sahada çalışmış olmak gerekir. Netice itibariyle Akşemseddin Hazretleri yalnız Türk tıp tarihinde değil, dünya tıp tarihinde de çok büyük ve nurlu bir şahsiyet olmuştur. İstanbul'un Fethi ve Akşemseddin. Akşemseddin Hazretlerinin üstadı Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri döneminde Padişah II. Murat'ın davetiyle saraya gitmiş ve aralarındaki konuşmasında gayri ihtiyari olarak acaba takdiri ilahi fethi mübin hususunda kime yar olacak? Acaba bu şeref bana nasip olur mu diye sordu. Hacı Bayram Veli Hazretleri ise şöyle cevap verdi. Sultanım, İstanbul'u fethetmek size nasip olmayacak. Evet, o mübarek belde elbette fetholunacaktır. Fakat bunu ben dahi göremeyeceğim. O belde-i tayyibenin fethi, sizin şu beşikteki Gül-i Muhammediniz ile bizim Köse Akşemseddin'e nasip olacaktır. Sultanım, Mehmet'imizi hocasına, yani Akşemseddin'e bırakmak gerek. Zira biz dahi onun liyakatını bilenlerdeniz, diyerek sözlerini bitirdi. Fatih 1453 yılı baharında İstanbul'u muhasara etmek üzere ordusuyla Edirne'den yola çıkınca Akşemseddin, Akbıyık Sultan ve devrin diğer tanınmış şeyhleri de yüzlerce müritleriyle ona katıldılar. Akşemseddin kuşatmanın en sıkıntılı anlarında gerek padişahın, gerekse ordunun manevi gücünün yükselmesine yardımcı oldu. Akşemseddin Hazretlerinin bu sıkıntılı anlarda zaferin yakın olduğu müjdesini vererek sabredip gayret göstermesi gerektiğine dair Fatih'e yazdığı mektupların fethin kısa zamanda gerçekleşmesinde büyük bir etkisi olmuştur. Fetih sürecinde ordunun sıkıntılı dönemlerinde hem Fatih'in hem de ordunun manevi kuvvetini destekleyici söylemleriyle, dualarıyla, tavırlarıyla ve davranışlarıyla hep göz doldurdu. 20 Nisan 1453'te dört büyük yardım gemisi Osmanlı donanmasının çabasına rağmen İstanbul'a girdi. Bu durum Bizanslılar arasında büyük bir sevinç oluşturdu. Karşıt görüşlü insanlar seslerini yükselterek kuşatmanın hemen kaldırılması gerektiğini söylediler. Orduda büyük bir moral bozukluğu hakim oldu. Ordunun durumunu vaktinde fark eden Akşemseddin, padişaha sert ifadelerle dolu bir mektup yazdı. Fetih taraftarlarının muzaffer olacağını müjdeleyen Akşemseddin, padişahtan sert tedbirler almaktan kaçınmamasını da istedi. Çandarlı Halil Paşa, Balkanlardan gelen büyük bir Haçlı ordusu tehlikesi karşısında kuşatmanın derhal kaldırılması gerektiğini savunuyordu. Fakat Akşemseddin Hazretleri son bir hücumla düşman gelene kadar şehri fethetmesi gerektiğini söyledi. Akşemseddin Hazretleri'nin bu savunması hücum kararı alınmasında etkili oldu. Akşemseddin Hazretleri'nin İstanbul'un fethinin ne zaman olacağını bilmesi. Fatih Sultan Mehmet, fethin gecikmesiyle artan Haçlı ordusu tehlikesi sebebiyle endişeleniyor ve manevi desteğini istediği Akşemseddin Hazretlerine sık sık haber gönderiyor ve fethin ne zaman gerçekleşeceğini öğrenmeye çalışıyordu. En sonunda Fatih Sultan Mehmet, tüm kalbiyle inandığı şeyhi Akşemseddin Hazretlerine Ahmet Paşa'yı gönderdi. Ve şeyhe sor, kaleyi fethetme, düşmana zafer kazanma ümidi var mıdır? Dedi.
Akşemseddin Hazretleri şu şekilde cevap verdi. Bu kadar ümmeti Muhammed'den Müslüman ve gazi toplanır, bir kafir kalesine yönelirse kale inşallah fetholur dedi. Fakat sultan bununla tatmin olmadı. O kalenin fetholunacağı zamanının tayinini istiyordu. Bunu anlamak için Ahmet Paşa'yı tekrar yolladı. Ahmet Paşa, padişahın arzusunu şeyhe bildirdi. Akşemseddin Hazretleri murakabeye vardı. Mübarek yüzleri terlemiş, gözleri yaşarmış şekilde murakabeden başını kaldırdı ve bu senenin Cemaziyelevvel ayının 21. günü seher vaktinde sıdk ve himmetle falan canipten yürüyüş etsinler. Ol gün kale fethola, dedi. Fatih Sultan Mehmet kadar ordunun da sevip saydığı Akşemseddin Hazretlerinin bu müjdesinden sonra denilen vakitte komutanı ve askeriyle tüm ordu büyük bir inançla İstanbul surlarını kuşattı. Buradan sonrasını Şeyh Akşemseddin Hazretlerinin oğlu şöyle anlatmaktadır. Tayin olunan vakit gelmiş, fakat kale fethedilememişti. Padişah gadaplanmış, bizim de fetihle ilgili şüphelerimiz oluşmuştu. Bu esnada pederime bakayım diye yanına vardım. Bekçi, "Şeyh içeriye kimseyi koymayın" dedi. "İçeriye bırakamam" dedi. Çadırın kenarından içeri baktım. Başından tacı yuvarlanmış, başı açık, toprağa secde etmiş, niyaz edip ağlıyordu. Ben geri çekilirken hemen secdeden başını kaldırdı. "Elhamdülillah, kale fetholundu" dedi. Hemen geriye baktığımda kaleye askerler girmişti. Akşemseddin Hazretlerinin keşfiyle belirttiği gibi 28 Mayıs'ı 29 Mayıs'a bağlayan gece başlayan hücum sonunda 29 Mayıs sabah saatlerinde İstanbul ele geçirildi. Bu büyük savaş sonrasında İstanbul'un fethiyle camiye çevrilen Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazının hutbesini Akşemseddin Hazretleri okumuştur. İstanbul'da kısa bir süre kaldıktan sonra Akşemseddin Hazretleri Göynük'e dönmüştür. Fatih Sultan Mehmet fethi sırasında Akşemseddin Hazretleri ile artan yakınlaşmasına bağlı olarak tasavvufa olan ilgisi artmış ve fethin akabinde padişahlığı bırakıp Akşemseddin Hazretlerine bağlanmaya niyetlenmiştir. Böyle bir durumun devlet yönetimi açısından doğuracağı sıkıntıları gören Akşemseddin Hazretleri ise buna izin vermediği gibi Fatih Sultan Mehmet'in devlet işlerine odaklanmasını sağlamak adına İstanbul'u terk etmiştir. Akşemseddin Hazretleri fetihten kısa bir süre sonra İstanbul'dan ayrılmıştır.
Ancak Fatih Sultan Mehmet'le irtibatını koparmamıştır. Padişahın tüm ısrarlarına rağmen Göynük'e dönen alim, Fatih'in bu şehre yaptırmak istediği cami ve tekkeyi de kabul etmeyerek sadece bir çeşme yapılmasına razı oldu. Fatih Sultan Mehmet'in Akşemseddin Hazretlerine hürmeti. Fatih Sultan Mehmet Han, Akşemseddin Hazretlerinin bu büyük desteğini fetih sonrasında şu sözleriyle ifade etmiştir. Bu ferah ki bende görürsünüz. Yalnız bu kalenin fethinden değildir. Akşemseddin Hazretleri gibi bir azizin benim zamanımda olduğuna sevinirim. İstanbul fethedildikten sonra İslam orduları İstanbul'a girerler. Fethedilen şehrin sakinleri Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanındaki hocası Akşemseddin Hazretlerini padişah sanarak ona doğru gittiler ve ellerindeki çiçek demetlerini Akşeyh'e uzattılar. Fakat o kalabalığa talebesi Fatih'i göstererek "Sultan Mehmet odur, ona gidiniz" diye işaret etti. O zaman genç Muzaffer Hünkâr gülümseyerek "Hayır, ona gidiniz, gene ona gidiniz. Evet, Sultan Mehmet benim, lakin o benim hocamdır" diyerek Akşemseddin Hazretlerine hürmet göstermiştir. Akşemseddin Hazretlerinin ders verdiği cami. Fatih medreseleri yapılıncaya kadar önce medrese olarak kullanılan Zeyrek Camii'nin güney ihata duvarında pencere üstündeki bir kitabeden Akşemseddin Hazretlerinin İstanbul'da bulunduğu yıllarda burada oturduğu ve ders verdiği anlaşılmaktadır. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin kabrinin yerinin bulunması. Rivayete göre Sultan II. Mehmet İstanbul kuşatması sırasında Akşemseddin Hazretlerinden İslam ordularının daha önceki kuşatmalarında şehit düşmüş olan sahabe Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin yerinin bulunmasını istedi. Akşemseddin Hazretleri, "Sultanım, ben her gece şu semtte bir nur indiğini görmekteyim" diyerek kabrinin yerini gösterdi ve baş ve ayak uçlarına birer çınar ağacı dikerek kabrin yerini işaretledi. Fatih Sultan Mehmet, Akşemseddin Hazretlerini sınamak için dikilen bu iki çınar ağacını yerlerinden çıkararak bugün iç avluda bulunan setli yere diktirdi ve parmağındaki yüzüğü de çıkartıp mezarın bulunduğu yere gömdürdü. Ertesi gün Akşemseddin Hazretleri geldiğinde çınar ağaçlarının bulunduğu yere uğramadan kabrin olduğu yere gelip asasını mezarın ortasına dikerek yine mezarın yerini buldu. Akşemseddin Hazretleri ve İrşat Yolu.
Akşemseddin Hazretleri şeyhinin yanından ayrılarak Beypazarı'na gitti. Burada bir mescit ve değirmen inşa ettirdi. Fakat halkın büyük rağbet gösterip etrafına toplanması üzerine günümüzde Çorum'a bağlı olan İskilip kazasında Köse Dağı civarındaki Evlek köyüne çekildi. Bir süre sonra buradan da ayrılarak Göynük'e yerleşti. Orada da yine bir mescitle değirmen yaptırdı. Bir yandan çocuklarının, diğer yandan da dervişlerin talim ve terbiyeleriyle meşgul oldu. Bu arada hacca da gitti. Şeyhi Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin vefatından sonra onun yerine irşat makamına geçti. Akşemseddin Hazretleri ve Beyaz At. Akşemseddin Hazretleri yolda giderken bir kimseyle arkadaş olur. Bu adam beyaz bir ata binmişti. Bu at Akşemseddin Hazretlerinin çok hoşuna gitmişti. Bir ara bu beyaz ata sahip olmayı düşünmüş, fakat içindeki bu meyilden vazgeçmişti. Ancak bu defada atın sahibinin gönlünden atı şeyhe verme düşüncesi geçti ve bunun üzerine atı şeyhe bağışladı. Şeyhin büyük oğlu Sadullah Çelebi bu durumun hikmetini sordu. Şeyh şu cevabı verdi: Ben ibadetimi yalnız Allah'a ederim. Geçici dünya ise bana hizmet eder, demiştir. Akşemseddin Hazretleri ve Dilenci. Bir gün Akşemseddin Hazretlerinin önüne yemek için bir tencere pilav getirirler. Fakat Akşemseddin Hazretleri pilavı yemeye bir türlü başlamaz. Orada bulunanlardan biri doğru olmaz düşüncesiyle "Buyurun, yiyelim" der. Akşemseddin Hazretleri o kimseye dönerek "Bu pilav oturanların nasibi değildir. Onun için yememiz doğru olmaz" der. Adam açık gözlülük yaptığını sanarak "Niçin nasibimiz olmasın?" der ve besmele çekerek tam elini pilav yemeye uzatacakken kapıdan dilencinin biri "Allah için bir şeyler verin" diye seslenir. Akşemseddin Hazretleri orada bulunanlara "Nasibini isteyene verin" deyince pilavı gelen kişiye verirler. Akşemseddin Hazretlerinin hikmetli sözlerinden birkaçı şu şekildedir. Her işe besmeleyle başla, temiz ol. Her daim iyiliği adet edin. Tembel olma, namaza önem ver, nimete şükret, belaya sabret. Dünyanın mutluluğuna mağrur olma. Kimseye kızma, eziyet ve cefa etme. Ömrün uzun olsun istersen, kimsenin nimetine haset etme. Kimseyi kötüleme. Senden üstün kimsenin önünden yürüme. Dişinle tırnağını yeme.
Misvakı başkalarıyla birlikte ortak kullanman uygun olmaz. Çok uyumak, kazancın azalmasına sebep olur. Akıllıysan, yalnız yolculuğa çıkma. Gece uyanık ol. Seher vakti Kur'an oku. Daima Allahu Teala'yı zikret. Kendini başkalarına methetme. Namahreme bakma. Harama bakma. Yoksa gaflete düşersin. Kimsenin kalbini kırıp viran eyleme. Düşen şeyi temizleyerek yersen, fakirlikten kurtulursun. Edepli, alçak gönüllü ve cömert ol. Akşemseddin Hazretlerine göre veli olan insan, insanlardan gelen sıkıntılara katlanıp tahammül gösteren kimsedir. Başına gelen sıkıntıları göğüsler, belalar yüzünden şikayetçi olmaz ve adavet beslemez, düşmanlık tavrı takınmaz. O kişi toprak gibidir. Toprağa her türlü kötü şeyler atılır. Fakat topraktan hep güzel şeyler biter. Akşemseddin Hazretlerine göre manevi huzura ermekle bu yolda ilerlemek için dört şey lazımdır. Az yemek, az uyumak, halka az karışmak ve Allahu Teala'yı çok zikretmek. Eserleri. Akşemseddin Hazretlerinin Risaletün Nuriye, Risale-i Zikrullah, Risale-i Şerhi Ahvali Hacı Bayramı Veli, Def'ün Metain, Velilerin Makamları, Akşemseddin Nasihatnamesi, Hayat Maddesi isimli tıp kitabı ve Güçlüklerin Halli isimli eserleri bulunuyor. Akşemseddin Hazretlerinin vefatı. Akşemseddin Hazretleri İstanbul'dan Göynük'e döndükten bir sene sonra oğlu Muhammed Fazlullah'ı kendi dergahına tarikat lideri tayin etmiştir. Akşemseddin Hazretleri vefat etmeden önce çocuklarını ve müritlerini toplayarak kendi inşa ettiği mescitte onlara vasiyette bulunmuştur. Orada bulunanlarla helalleşip vedalaştıktan sonra Yasin suresini okumaya başlamış, sonra sünnet üzere sağ tarafına yatıp elini sağ yanağına koyarak ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Akşemseddin Hazretlerinin vefatı 1459 yılının Şubat ayına denk gelmektedir. Kabri de Göynük'te kendi yaptırdığı mescidin yanı başındadır. Akşemseddin Hazretlerinin kurduğu Bayramiye'nin Şemsiye kolu, kendisinden sonra Göynük'te oğlu Fazlullah, Kayseri'de İbrahim Tennuri, İskilip'te Attaroğlu Muslihiddin, Ankara ve civarındaysa Hamza Eşşami tarafından devam ettirilmiştir. Akşemseddin Hazretlerinin türbesi.
1459 yılında vefat eden Akşemseddin Hazretleri'nin türbesi, Süleymanpaşa Camii'nin yanında yer almaktadır. İstanbul'da Eyüp Sultan'ın kabrini bulan Akşemseddin Hazretleri, kabri bulduktan sonra padişahın tüm ısrarlarına rağmen Göynük'e döner ve ilerleyen zamanda Göynük'te vefat eder. Türbesi halen ziyarete açıktır. Türbe Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yaptırılmış olup, naaşı sandukadan 3-5 metre alttadır. Hemen yanı başında oğulları Emrullah ve Sadullah vardır. Örtünün altında bulunan sanduka, oğlu Sadullah'ın yaptırmış olduğu sandukadır. 500 yıllık bir tarihe sahip olup, türbe içinde Akşemseddin Hazretleri'nin kendi kullandığı asa da bulunuyor. 1952 yılından itibaren türbenin dış mimarisi tamir görmüştür. Akşemseddin Hazretleri hem mikrobu keşfeden bir hekim, hem de Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak büyük bir manevi liderdi. İslam ilimlerine ve tıp bilgisine derinlemesine vakıf olan Akşemseddin Hazretleri, Fatih'in İstanbul'u fethi sürecinde manevi rehber olarak önemli bir rol oynamış, fetihteki başarının manevi mimarı olmuştur. Hayatını ilme, tasavvufa ve insanlığa adayan Akşemseddin Hazretleri, mütevazı ve bilge kişiliğiyle Anadolu'nun İslamlaşmasına katkı sağlamış, eserleri ve hikmetli sözleriyle günümüze kadar yol göstermeye devam etmiştir. Hem ilmi hem de manevi açıdan bıraktığı miras, bugün dahi insanlığa ışık tutmaktadır.
Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz.
Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de.
Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak?
Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.